Yarın 24 Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenler ve onlara destek veren bazı sendika üyeleri bugün sokaktaydı. Hükümetin eğitim politikasını eleştiren kalabalık Milli Eğitim Bakanlığı'na yürümek isteyince polis cop, biber gazı, basınçlı suyla çok sert müdahale etti.
Kalkanlara yüklendiler, barikatı aşıp Milli Eğitim Bakanlığı'na yürümek istediler. İzin verilmedi. İşte sonrası. Ankara'da KESK ve Eğitim Sen'in de aralarında bulunduğu hükümetin eğitim politikalarını protesto eden yaklaşık 3000 kişilik kalabalık Tandoğan Meydanı'ndan yürüyüşe geçti. Çevik kuvvet kalabalığı Kızılay Meydanı'nda karşıladı. Yürüyüşlerinin izinsiz olduğu ve dağılmaları gerektiği anonsları yapıldı. Grup yürümekte ısrarlı, polis de katıydı. Kalabalığa biber gazı ve tazikli suyla müdahale edildi. Yoğun gaz altında çok sert gözaltı işlemleri gerçekleşti.
Ya gözümü alayım ben.
Yaralananlar da oldu. O anda Kızılay'da bulunan herkes zor anlar yaşadı. Çıkan olayların ardından savaş meydanından farksız, harap, yıkık manzaralar oluştu.
Hükümet asker kaçakları